Herkese iyi akşamlar. Galatasaray Karagümrük maçının ardından sizlerle beraberim. Ee, bizim için üzücü bir akşam. Ee, tamamen şanssızlık ve e, ne desem bireysel hatadan giden bir maç. Özellikle ikinci gol. Yani Muslera'nın hatası. Bu Icardi'nin penaltı kaçırması. Ee, moral bozukluğu var. Kötü bir maç. Ya kötü oynanan bir futbol var mı? Kesinlikle yok. Galatasaray mü- bence mükemmel oynadı yine. Ee, işte dediğim gibi tamam şanssızlık yani. İlk golü yanlış görmediysem yine Adekugbe'ye çarpıyor. Cagney'in önüne mükemmel bir pas oluyor. Öyle gördüm. Olmasa bile. Ee, onun dışında ikinci gol Muslera'nın hatası. Yani dolu adama niye öyle bir pas atıyorsun top çıkarken işte üçe iki mi üçe üç mü ne yakalandık hemen. Oyun kurulurunda oyun kurulurken bir top kaybı işte o savunmayı şeyi çok dengesiz yakalıyor. Orada golü yedik. iki bir oldu. Ee, onun dışında üçüncü gol zaten yani tamamen çok müthiş bir şanssızlık. Ee, yani orta geliyor. Boğa'ya kafa vuruyor. Direkt oradan da Borini'nin tam önüne. Sağlık olsun. Ee, yani oyuncularda bir şey demiyoruz tabii ki. O bugünü onlar getirdi bizi. Yani Icardi'dir, Muslera'dır falan. Kaptan, Muslera. Hani olur bir iş kazası diyelim yine Konya maçı gibi. Ee, Fenerbahçe'nin işine yaradı biraz. Onlar umutlandı. Ee, ama bence o bir puan da iyi oldu. Çünkü hani yine iki maç kaybetmemiz gerekiyor. Yine iki maç puan kaybetmemiz gerekiyor. Ee, hani iki maç yenilgi veya şey iki maç yenilgi veya bir maç bir, bir maç mağlubiyet, bir maç beraberlik e, Fener'in o puan farkını kapatmasına yarıyor. Ama yine de bir iki maçlık bir şey var arada. E, bence avantajımız devam ediyor. Moral bozmaya gerek yok. E, bir kadroyla şeyle başlayalım. Ondan sonra devamını iyice gelir, detaylı konuşuruz. Ee, hani kadroda aslında direkt geçen hafta aynıydı. Sadece Icardi biraz sakatlığı vardı. Ee, o yüzden ilk on birde ona başlamadık. Zaniolo ile başladık. Ee, ve maçın yani ilk şey gollere kadar şey Karagümrük'ün golüne kadar Galatasaray yine müthiş bir oyunu vardı. İkinci dakika gol geldi. Çok güzel bir gol, oyun kurulumu. Nelson'la başladı. Mertens, Rashica, Boey ve Kerem. Güzel bir goldü. Ee, onun dışında hani Galatasaray yine pozisyona giriyor. Yine arıyor. O baskılı futbolu, rakibi ileride, e, rakip yarı sahada müthiş bir baskı vardı. E, oyun kurulumunda netice e, güzel paslaşmalar, güzel şeyler gördük ama e, Cagney'in golü geldi. Ondan sonra Muslera iki bir işte hatası, onun hatasıyla iki bir oldu. E, üç birde olunca oyuncular biraz kötü etkilendi ama Bir moral bozukluğu oldu, bir şey oldu ama bence yine ilk yarı e, iyi toparlandılar bizimkiler. Hatta ilk yarı bence bitmeseydi, devam etse böyle ilk yarı bitmeden böyle oynansaydı ben bu maç çok daha erken üç üç olur böyle, hatta maç çevrilirdi bile. Yani ilk yarının bitmesi bence biraz bizim şey oldu. Vitesi, vitesimizi düşürdü. Ee, ilk yarı Galatasaray yine bir gol üç birden sonra hani bir moral bozukluğu olsa da yine baskıyı kurduk. Ee, ve neticede penaltı aldık. Ki bence penaltı. Birçok eleştirenler var. Ee, ilk bir düşündüm. Yani maçı izlerken böyle yanımda başka bir kişi, abim falan vardı. Yani onlarla izlerken düşündük böyle acaba penaltı mı değil mi falan diye. Biz cennet penaltı çünkü hani el dediğin kapalı dediğin şöyle olur ya da yanında olur da kardeşim senin elin de dizinle burada yani. Dizini açmışsın, elinde orada. Ne arıyor elin orada? Ee, onun dışında ikinci yarı işte e, Karagümrük neredeyse zaten ikinci yarının bir kere bir pozisyonu var. Yani çok tehlikeli bir pozisyon. Direğin dibinden gitti. Ee, ilk yarıda da zaten üç tane kaleye bulan şutlar var maçta. Ee, üçü de gol oldu. yedi şutlar var bugün. Ee, ikisi engellenmiş şut, ikisi isabetsiz, üçü isabetli. Onların da hepsi gol oldu. Yani Karagümrük bugün hiçbir şey oynamadı kesinlikle, onu söyleyeyim. Ben hiçbir şey oynadıklarını düşünmüyorum. Ee, iki tane şansa yani önüne düşmüş. Birinde Adekugbe'ye çarpıp ilk golde e, tamamen şeyin önüne düşüyor. Cagney'in önüne bir ara pas oluyor. E, üçüncü gol zaten bariz net. Yani Boğa'ya kafa vuruyor. Direkt oradan adamın önüne düşüyor. Yani Karagümrük bu maç kesinlikle bir şey oynamadı. Zaten ikinci yarıda sadece yattılar. Ee, hiçbir şeyleri yoktu. Bir kere geldiler. Ee, üç üçten sonraydı sanırım. Bir kere pozisyonları vardı. Onun dışında hiç yoktu. Ee, onun dışında başka söyleyebileceğim. Yani oyuncu performanslarından gideyim. Ee, kaleci Muslera işte bugün o kötü bir hata oldu. Keşke yapmasaydı. Ama neyse. Yani e, Boey ilk yarı özellikle Raşit Say'la güzel bir görüntü çizdiler. İkinci yarı gol de attı. Hani ne zaman atacak atacak diyorduk. Bu maça nasipmiş. Bu maçta attı. Ee, ben bu maçta aslında neyse aslında yorumlarımı sona bırakayım. Konudan konuya atlamayalım. Ee, Nelson bu maç e, bence zorlandı Abdülkerim'le. Zaten Karagümrük defansından böyle topla çıkarken oyun kurmaya çalıştı. Hani topla çıkarak oyun kurmaya çalıştığında çokça zorlandı. Galatasaray çok iyi bastı. Uzun çıktılar ve uzun çıktıklarında da ileride çok böyle uzun boylu kalıplı adamlar. Mesela şey e, Borini nispeten kalıplı şey güçlü bir adam. E, Diagne, Abdülkerim ve Nelson'u çok zorladı. Hani her topu alamadı, şey yapamadı ama kesinlikle çok zorladı birçok topla. Ee, Onun dışında sol bekte Adekugbe ilk yarı iyiydi. E, hücuma desteği falan. E, geride şey yani gollere kadar iyiydi aslında. Gollerden sonra o da biraz bozuldu, dağıldı. E, hani defansta bir sakin, bir rahat böyle bir e, oyun kurulumuna katılmaya, o pas oyununa katılmaya çalışıyordu şeydi. E, orta sahada Torreira ki bence bu maçın Galatasaray adına yıldızıydı. Yani bu maçı alsaydı kesinlikle burada Torreira ile başlamıştım. E, mükemmel bir oyun oynadı. E, yüzde doksan dörtlük bir pas isabetiyle üçüncü golü e, dolaylı olan bir hani Kerem'e attığı bir aşırtma pas. E, doğrudan olmasa da kesinlikle golde etkiliydi. E, onun dışında Oliveira önceki maçlar kadar değildi bu maç. Ya birçok to- e, uzaktan şutu vardı. Bir de bu adam gelirken abi çokça şey dedik, uzaktan şutu var dedik de. Ligin ilk yarısında e, ilk maçlarda çokça uzaktan şutları vardı. Böyle direkten dönüyordu. Bir türlü atamıyordu. Şimdi o isabeti çok gösteremiyor. E, o konuda biraz problem var şut konusunda. E, ikinci yarı biraz oyundan kayboldu. İlk yarı gollere kadar bence o da iyiydi. Özellikle e, genellikle ilk şey Oliveira'nın e, gözden kaçan bir şeyi var. Hani Galatasaray kenardan geldiğinde şey yaptığında e, hücuma çıktığında ceza sahası içine koşu atıyor. E, içeride bir adam oluyor. Ama genellikle Icardi e, bu şey forvet oynadığında genellikle kanat ve bek oyuncuları, orta yapan oyuncular onu görmeye çalışıyor. O yüzden Oliveira biraz hani arkada kalıyor. Aslında Oliveira'yı da görsek mesela ilk golde o ön direğe koşu yapan başka bir pozisyonda yine Oliveira gittiydi. Ee, Oliveira'nın bu koşularını görsek bir değerlendirebiliriz. Birçok pozisyonda e, ceza sahasına girip arada aslında bir fazla adam olup orayı karıştırabiliyor. Böyle bir özelliği var. Bunu kullanmamız lazım. Hani Icardi var. Icardi'ye gol attırmak gibi bir takıntımız oluyor bazen. Ee, bunu aşmamız lazım bence. Ee, Mertens bence olabilir. Ben bu maçta onu çok beğendim. Yine iyiydi. Yani onda şöyle bir özellik var. Geçen hafta bahsetmiş miydim hatırlamıyorum. Hani topu aldığında Mertens, Mata'da da var misal. Mata'da yapıyordu bunu. Ee, topu alır almaz yani direkt ilk kontrollerinde direkt kaleye doğru yöneliyorlar. Bu müthiş bir özellik. Hani top kontrolü futbolda çok hani bizim özellikle ülkemizde çoğu kişi e, bunu çok dikkat etmese de hani top kontrolü yani bence çok önemli bir husus. E, sizi direkt kaleye döndürebilir. Karşı karşıya bırakabilir kaleciyle. E, adam eksiltebilir. E, bir pas açısı yaratır. Bir şut açısı yaratır. E, ve Mertens ortada o topla buluştuklarında direkt kaleye dönüyor. O özelliği Mertens'in benim çok hoşuma gidiyor. Kendisini izlemekten gerçekten çok keyif alıyorum. Ee, Onun dışında Kerem yine bugün çalışkanlığı vardı. Çalışkandı. Ee, Rashica'da. Rashica özellikle ikinci yarı hani gol lazım Galatasaray'a. Bir stresli bir ortam var. Bugün en sakin gördüğüm kişi oydu. Penaltıyı da aldı. Ee, ilk golde de Boğa'ya pası verdiydi. Ee, onun dışında forvette Zaniolo ile başladık. Ki Zaniolo bence kötü değildi. Hani karşı karşıya bir pozisyon kaçırdı. Birçok pozisyona girdi. Atmaya çalıştı. Zorladı. Ee, ama ikinci yarı çıktı. Yani yüksek ihtimalle bence fiziksel olarak biraz yorulduydu. Daha tam hazır değil bence. doksan dakika oynayacak kadar. O yüzden çıktı. Icardi girdi. Herkes aslında Icardi girdiğinde, şimdi gelelim oraya. Icardi girdiğinde bütün tribünler hani bir tribünler bir coştu şey e, hani golcü geldi. Biz de bir rahatladık böyle hamle izliyoruz. Aha Icardi girdi. Ama şunu söyleyeyim. Bu maçta toplam otuz iki ya da otuz altı, otuz küsur ortamız var. Ve dokuzu mu ne başarılı diye gözüküyor. Ya hangi pozisyonlar hatırlamıyorum. Yani ilk yarıda, ikinci yarı Icardi'ye böyle birçok top atmaya çalıştı. Orta falan neredeyse hiçbiri isabetli değildi. Ee, şöyle bir zıtlık vardı mesela. Hani Kerem'le Icardi mesela önceki maçlarda çok iyi anlaşıyorlardı falan. Onu an, an, e, anlatıyorduk. Kerem doğrudan bir defans arkasına koşu atıyor. Ki şey bir pas atıyor. Icardi o koşu, koşuyu gösteriyor. Topu almaya çalışıyor ama bu maç bize neredeyse Icardi ne yapıyorsa orta kesenler zıttığını yaptı. Mesela Icardi mesela geriye koşu yapıyor. Şey e, hani o orta açanlarla Icardi maç hiç anlaşamadı bence. Ne yaparsanız zıttı oluyor. Biri dışa doğru açıyor. Yani mesela koşu yolunu açıyor. Icardi koşmuyor. Yani mesela stabil kalıyor veya geriye doğru çıkıyor. Mesela geriye top almaya geliyor. Arkaya doğru bir uzun top atıyor mesela Kerem veya başka biri. Maç Icardi pek anlaşamadı. Bir de ben şey olduğunu düşünüyorum. Penaltıda bence çok morali bozuldu. Panenka deneyeceği zaten biraz belli gibiydi. Çünkü stresli bir ortam var. Ee, Panenka dener dedik. Keşke denemeseydi. Bence vuramadı zaten. Penaltı Panenka'yı da böyle istediği gibi yapamadı. Ee, keşke ayağının içiyle sert bir vuruş yapsaydı. Ee, hazırlık maçıyla Azerbaycan takımı kimle oynamıştık hatırlamıyorum. O takımı oynadığımızdaki böyle bir köşeye sert bir ayak içiyle vursaydı e, daha iyi olurdu ama sağlık olsun. Onların canı sağ olsun. Bugün o kadar getirdiler. Haklarını yemeyelim. Ben moralin bozulmamasını gerektiğini düşünüyorum. Aynı Konyaspor maçında olduğu gibi. Bence bu bir puan, hatta bir puan almamız bile önemliydi. Çünkü arada yine bir maçlık bir şey var. Ee, artık Fener'e bakacağız şimdi bu hafta sonu, bu hafta için. Haftaya da Beşiktaş derbisini Vodafone Park'a. Hayırlısı. Şu iki maçı keşke atlat, atlatsaydık Galatasaray için çok iyi olurdu. Yani ben şampiyonluk yani yüzde doksan dokuz gelir derdim. Ama bu Karagümrük maçı da bu, bu üç üçlük maç kötü oldu. Ama yine dediğim gibi moral bozmayalım.
Benden bugünlük bu kadar. Yani taktik analiz falan bile yapamadık. Yani ikinci yarı o derece heyecanlıydık. Benden, benden bugünlük bu kadar. E, haftaya Beşiktaş derbisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.